Gölgelerden katliam yükseliyor.
Öncelikle arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Kayn oynayacağız ve karşımızda Gragas varmış. Evet. F P S'imiz niye kadar düştü? Bir dakika arkadaşlar. Ben F P S'i yükseltemem de şampiyonlar canları zaten gözüküyormuş ve bize çok güzel yardım gelmedi. Bu arada Zed fazla agresif ve Zed'e bir ziyaret ederim ben. Brand bana doğru gel. Zed gitti arkadaşlar. <laughs> Bu kuşlardan döneceğim arkadaşlar bu arada Red'e ya da direkt red girelim biz. Ne gerek var kuşlardan dönelim arkadaşlar. Zaten yan hesaba girdim bu arada. Arkadaşlar Kayn'ın pasifine gelelim. Kayn arkadaşlar iki kişiye dönüşüyor. Ee, bu normal Kayn'ımız var arkadaşlar. Hem gölge oluyoruz hem de Darkin oluyoruz arkadaşlar. Alalım şuradan hemen W'muzdan başlayalım, tak diye vurduk. Çarpımızı atalım hızlı dönmek için. Bu arada arkadaşlar orman mekaniği değişti. Çarplarımızı artık üç çarpı attıktan sonra mavi çarpa dönüyoruz. Öyle biraz değişik orman mekanikleri getirmişler. Onu da belirteyim size bir. Ben bu arada direkt bot lane'e gank gideceğim. Nedense yavaş biraz döndük bir tık ya. Bot lane şurada dağılsam diyecekken Janna fark etti bizi ya. Hiç olmadı bu. Arkadaşlar dediğim gibi pasifimiz e, Darkin ya da şeye dönüşüyoruz arkadaşlar. Gölge Kayn oluyoruz. E, Darkin değilse Q'muz böyle öne atılıyor. Etrafımıza dönüyoruz. Yani Darkin arkadaşlar bu Q deli gibi can çekiyor. Gölgede normal gibi e, W'miz ise Darkin'de arkadaşlar bildiğimiz havaya kaldırıyoruz beş şık diye vurarak. Bu arada kesmişiz şeylerimize. Janna biraz öne çıksın. Gireceğim oraya. O Janna'nın hiç öne çıkası yok ya. Derken girdim arkadaşlar ben. Selamünaleyküm diyek. Tak tak. Vayne biraz agresif oynasan keşke. Vayne yani diyeceğim bir şey yok. Vayne çok pasif oynadı. Aşırı pasif oynadı arkadaşlar. Hemen yukarı dönelim derken buradan ben Gragas'ı gördüm. Gragas reis, ben şunu alayım bir. Sana bir oynarım da. Oynamayacağım, Brand'e yardım gideyim derken şöyle dönüp Zed'e girsek. Bunlar bizi keser arkadaşlar. Çıkalım, Brand if demiş deyip evet çarpımız da bu sırada güçlendi gördüğünüz gibi. Çarp mavi çarpımız oldu artık arkadaşlar. Buradan biz kayıcıyı <laughs> kesebilecek miyiz ondan şüpheleniyorum bu arada. Şuradan şöyle bir can alalım biraz gölge halimizde. Mavi kestik arkadaşlar. Ee, burada öbür scuttle'ı alalım. İki tane alalım, bizim için çok iyi olur bu arada. Evet, Kayle'imiz ölmedi. Kayle ölmediği için çok bayağı iyi oldu bizim için Word. Buradan da direkt size de dönebilirim aslında ama Hey hey lanet olası ne yapıyorsun bunda? Deyip buradan çıkalım arkadaşlar. Diyeceğim de girmek de istiyorum. Burası aslında oynanır. Bakın oynadık da. Girdik. Tak. Killimizi de aldık arkadaşlar Zed'den. Şuradan da bir e, göbek adama gank gidilir derken evet dağa taşa şey attık arkadaşlar. Ben burada bir tık oynayacağım. Çünkü göbek adam e, bir hareketler yapacak gibi K ile. Göbek adam değil Warwick yapacak arkadaşlar. Girelim şuraya, bize adamı bir kurtarak Warwick'ten. Attım W. Bana salsana kill'i. Teşekkürler kankam. Sana top lane'de iyi oyunlar diyoruz. Buradan Gragas'a da oynarız aslında. Atladım. Pat diye vurduk arkadaşlar W. Au, çok güzel Q attık bu arada. Evet. Şeyimiz de çok yamuk döndü bu arada. <laughs> Hepimiz her şey yamuk oldu. Gragas ne yapıyorsun? Gel aslında oynarız buraya. Gel. Ha, oynadık kankam, rahat ol sen. Bu nasıl çıktı ya? Oh shit. K çıkarsın sen. K çıkarsın. K çıkarsın. K çıkman lazım. K nasıl çıkamadın kanka ya? Ben buna nasıl gireceğim K? O kadar sattın beni ama. Arkadaşlar galiba Warwick'e de yetişemeyeceğiz. Hasarımız bir tık yetmedi. Ama Darkin yavaştan dönüşeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz kırmızı çizgi Darkin arkadaşlar. Mavisi e, gölge suikastçı. Darkin'e e, tank şampiyonlar ya da saldırı hasar falan şampiyonlardan dönüşüyoruz arkadaşlar. Şey ise gölgeye böyle zayıf şampiyonlar, nişancı gibi. Yani kırılgan şampiyonlar sayesinde dönüşüyoruz. Bu Darkin olacağız. E, artı olarak kırmızı da çaldık. Bayağı iyi. Base'imizi atalım. Karabalta'yı tamamlayalım. Otomatik build çıkacağız aslında. Darkin için yani build hiç hazırlamadım. Build'lere hiç bakmadım. Varif'in nasıl bir gücü olduğunu da bilmiyorum şu an Kayn'ın. O yüzden pek agresif oynayamıyorum. Şuradan aldık arkadaşlar şeyimize. Artı olarak şurada Janna var. Janna tek başına. Janna'ya girebilirim. Gireceğim de bu arada. Girdik arkadaşlar Janna'ya. Vurdum. Çarpımı da atacağım. Çarptan çok şey kazanalım diye. Ultimi de kullanacağım arkadaşlar. Nereden çıkalım? Buradan çıkalım. Ulti bu arada çok az vurdu Janna'ya. Şimdi aşırı derece yavaşlama aldım ama sorun mu değil. Buradan bir e, belge alalım arkadaşlar. Bizim Brand galiba yine öldü. Evet, Brand öldü, bir ara mid'e bakmamız lazım derken. Brand setten kill aldı. Bu güzel. Arkadaşlar ben bir tek alev ejderi girmeye çalışacağım. Bakın Kayn'ın e, jungle dönüşü böyle göstereyim alev ejderinin girişine de. Z ve karşısı bize doğru geliyor gibi gözüküyor. E şuradan çıkalım arkadaşlar. Bakalım dediğim gibi geliyorlarmış. Ya bizim tam şeyimiz yok. Ama oraya oynanılır. Ama oraya oynanılır derken.
Çıktık arkadaşlar. Çarpımızı da bu arada e, gölgenin içindeyken atabiliyoruz çarpı. Derken şuradan bir tık sıkıntı oldu bizim için. Bu arada karşı tarafa çıkacağını zannettim. Gölgenin içine çarpı attığımızı zaten sonradan fark ettim de. Gragas zaten çarpı atmayı bilmediği için bizim için sorun değil. Zaten dediğim gibi plat elo falan civarı çıkıyor da şu an takım neredeyse full elmas zaten normal maç girdim. Şey maçta arkadaşlar e, Kayn diye bir şey salmıyorlar. Ne maç denilir? Bu arada çarpı atayım dedim, belki şey mi yapar dedim. Gragas oynanır mı? Manamız az, o yüzden Gragas'a hiç girmek istemiyorum. Adam zaten bize agresif oynuyor derken adam bize her şeyi attı. Şu gördüğünüz gibi haritada da bu arada Darkin gözüktü. Şurada gözüküyor. Ben size göstereyim şöyle Darkin'in. Darkin'imiz açık, onu göstereyim bize arkadaşlar. Şurada yemişleri yiyip bir e, Gragas oynamak istiyorum. Hemen hızlıca girelim. Evet, girelim derken kafa attık duvara. Gragas almamış bu arada. Alalım hemen arkadaşlar. Çarpı atıp direkt dönmek istiyorum. Çarpımızı atalım. Evet arkadaşlar geldik. Burada Darkin'imiz vardı. Darkin animasyonu size şöyle göstereyim. Burada bekliyoruz ve arkadaşlar zınk diye Darkin'e dönüşüyoruz. Animasyon güzel yapmışlar. LoL'deki gibi değil ama yine güzel olmuş arkadaşlar. Evet, midde bize adamları yediler. Hızlıca gidelim mi de. Darkin dediğim bir arkadaşlar artan can çalması var. Gör, yetenekleri pek konuşamadım yetenekleri arkadaşlar. E'si gördüğünüz gibi duvarlardan falan geçebiliyoruz. Ha, gördüğünüz gibi çok güzel bu arada stun attık. Bayağı güzel stun attık. Zed'den bu arada döneceğim şeyi. Ulti Zed'den döndüm. Eş'e girdim. Eş öldüm bu arada kanka. Eş'i de öldürdük. Bu arada oradan Janna'ya kayacağım ben. Janna gelsene bana bir üçte üç sağ. Janna ayıp ediyorsun Janna. üçte üç bu arada süresi geçti Janna yüzünden. Seni bir kestim kanka. üçte üç bu arada attık güzel. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz enerji sorunum var hasta olduğumdan dolayı. Biraz enerjik anlatamadım size şampiyonu. Şuradan hemen şunu alalım. Bu arada bayağı güçlü güzel bir şampiyon. Jungle yani oynanılır. Aşırı derecede oynanılır. Ama bayağı beğendim. Evet, W'muzu koyduk. İş bize kuşattı. Şu tam olarak çarp işini anlayamadım. Yani yükle dediğim gibi yükle alakalı bir şeyler var arkadaşlar. Zınk zınk zınk. Bir zınk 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 yaparken oyun kastı. Zed'e bir gank atacağız. Şuradan hızımızı alalım. Zed orada büyük ihtimal dediğim gibi. Zed'i kaldırabilseydim aşırı güzel olurdu ve Zed'i keserdik orada bu arada. Bu arada Zed'e ben gank atarım. Gank atarım derken girerim yani, bildiğimiz oraya dümdüz girerim derken Zed yok oldu. Kaçmış galiba adam. Bu arada girilirdi oraya, bayağı rahat girilirdi ya. Ben bu arada Zed'e girerim. Zed ben sana girerim ki kankam. Abo. Ben şuradan bir çıkayım arkadaşlar. Hiç düşündüğüm gibi olmadı burası.
Evet arkadaşlar, bizi buradan buraya, şuradan şuraya fırlatıyorlar. Hiç anlayamadım ben de nasıl olduğunu. Ama biraz değişik oldu orası. Kırmızı alıp bu arada adamları halletmeye gideceğim. Yuumi çalarsan burada sana bayağı kızarım kankam. Aa, bakın gördüğünüz gibi o kırmızı şey düştü arkadaşlar. Eklentisi düştü. Aslında onu Yuumi alabilirdi. Ama Yuumi almayı tercih etmedi. Adamlar kaçıyor bizden. Yuumi niye böyle lan? Ha Yuumi, şunu bir keselim. Kaçacak herhangi bir yetenek atarsa diye e, atmayayım dedim ama şeyi. Adam kaçmıyor ki, kesiyor bildiği bizi, biz arkadaşlar. Bayağı tilt oldum bu arada. Canan'ın hortumlarının hepsini yiyoruz maşallah. Yuumi de bizi salmış bu arada. Hain Yuumi. Kedi sana güveniyoruz. Siz ben beni salıyorsun. Ayıptır ya. Ölmeyelim, şuradan bir çıkmak istiyorum da. Şöyle dönebiliriz de aslında ya. Ya Darkin formu çok güçlü olduğu için dönebiliriz diyorum ben. Arkadaşlar burası niye böyle? Burnumda zaten gitti. Burnumdan rahatsız oldum. Nefes alamadım bir anlık. Allah Allah. Oğlum duvar dursana lan şurada. Sana bir geleyim şuradan kankam. Gitmiş adam ki. Adam gitmiş ya. Evet arkadaşlar, base atalım. Biraz değişik bir olay oldu. Dediğim gibi şampiyon da hasarını bilemediğim için tam girmek de istemedim oraya. Aslında biraz daha hasar itemi çıkabilirdik arkadaşlar burada. Bakalım tank, yani tank etmek için arkadaşlar zaten en güzeli Darkin. Hem de böyle zırh delme itemi falan alırsanız bayağı iyi olur sizin için. Jungle dönüşü de size şöyle göstereyim. Tak tak. Bu arada ultimizde içine giriyoruz arkadaşlar şampiyonun. İçinde biraz bekliyoruz derken oyun bitti. Arkadaşlar ultiyi size şöyle anlatayım. Adamın içine girdik. Tamam, içindeyiz adamın. Adamın içinde yani giriyoruz, belli bir saniye duruyoruz, tık diye sonradan çıkıyoruz. Çıktığımız zaman arkadaşlar ise adamın böyle belli bir miktarı canını çekiyoruz, yani çalıyoruz. Böyle diyeyim, hasarda vuruyoruz. Evet arkadaşlar, Kayn böyle güzel, güçlü bir hızlı jungle dönebilen, yani mükemmel gank atılabilecek bir şampiyon. Bayağı bir potansiyeli var bu arada Wild Rift'te. Meta'ya girer mi? Zaten girdi. Öyle diyeyim size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.